Herkese selam, yeni bir video ile daha beraberiz. Bu videoda J B L Wave üç yüz Bluetooth kulaklığı inceleyeceğim. Açılışını yapacağım. Ürünü Trendyol'dan aldım. Ürünün linkini sizlerle paylaşırım. J B L'i tercih etmemin sebebi ses kalitesinin kanıtlanmış olması, kaliteli bir marka olmasıydı. Kutuyu açtığım zaman böyle bir aparatın içinde geliyor. Kulaklığımızın kutusu ve kendisi, kulaklığın şarj kablosu. Yanlış hatırlamıyorsam T B beş yüz elli tipi kulaklığım da var. Ee, J B L'in kafa üstü kulaklık. Onda buradaki giriş Android girişiydi. Burada Type-C koymuşlar. Burada kullanma kılavuzu var muhtemelen. Hızlı başlangıç rehberi. Evet, burada kutunun içinde neler var demiş. Nasıl dinleyebiliriz? İlk kullanım, açma ve bağlanma, çift bağlantı, kontroller, kapanış, manual setup, charging, L E D behavior, ışık davranışları. Burada da özellikleri vermiş. beş volt bir amper on iki milimetre giriş sağlıyor. Lion, lityum iyon polimer batarya tipi varmış. Gibi gibi gibi. Tabi kullanmadan bunların ettiği de anlaşılmaz. Bunu da bir kenara koyduk. Şimdi kulaklığa bakalım. Kulaklığın mavi, siyah, beyaz renk opsiyonları mevcuttu. Kırmızı da vardı galiba, tam hatırlamıyorum. Burada şarj L E D göstergesi var. Mat bir dokusu var. Kutunun ağırlığı falan da fena değil. Bundan önceki Lenovo incelemem de vardı. O kulaklıktan hiç memnun kalmadım. Onu da belirtmek istiyorum şimdi. Evet, kulaklığı açtım. Bu şekilde yataklı bir kulaklık alanı var. İki adet Bluetooth'lu konuşma yapabiliyorsanız ve boyutu da oldukça küçük. Bundan daha da önce, Lenovo'dan da önce Xiaomi'nin Pro kulaklıklarını kullanıyordum. Onları da bir yanlışlıkla bozma durumum oldu. Daha sonrasında farklı kulaklıklar kullanmıştım. Her neyse, burada şarj istasyonunun bağlantıları var. İkişer tane. Burayla aktive olduğu zaman otomatik şarj oluyor. Hemen bir bakalım, bağlantısını yapalım şarjının. Powerbank bağlantısını taktım. Kulaklıkları da takıyorum. Mıknatıslı kendisi geçiyor. Çıkıyor. Çok kibar. Ben ilk defa açıyorum şimdi. Oldukça güzel yani. Kalitesinden zaten Bahsetmek, kalitesinden bahsedeceksek zaten J B L'i tartışmasız kaliteliler arasına koyabiliriz. Arkada şarj girişi var. Şimdi takıyorum. Bu hiçbir zaman ilk seferde olmaz. Önce ters sonra düz. Evet. Evet, taktım. Yeşil bir ışık yanıp sönüyor. Bu şarj olduğuna delalet ediyormuş. <laughs> Bu şarj olduğunun göstergesiymiş. Bakalım içeride bir şey var mı? Hayır, içeride bir şey yok. Şu an sadece dinleyip sesini test etmekte kalıyor işimiz. Buna dikkat ettim ve left ve right yazıyor. Yani gidip de left'i sağa takamıyorsunuz isteseniz de. Mıknatıs tutuyor ama tabi bu durumda da şarj almaz ve kapanmıyor. Evet, bu da çözülür zaten, bu kolay. Bu kulaklığı telefonuma bağlayıp telefonuma bağladıktan sonra konuşmamı oradan gerçekleştireceğim. Hatta bir de Düşünürler serisinin Sokrates adlı kitabı var. Sait Faik'in Abasıyanık kitabı gibi bu Sokrates'i anlatan kitaptan bir pasaj okuyabilirim. Ses kalitesini bu şekilde anlayabiliriz. Şu anda iPhone on telefonumun açık mikrofonundan konuşuyorum. Herhangi bir mikrofonda takılı değil. Bakalım J B L'in ses algılama performansı nasılmış. Şunu da belirtmek isterim. Burada mikrofonun giriş olduğu yerde bir jelatin var. Bunu çıkarmam gerekiyor. Yeni fark ettim. Bunu çıkardığım anda şarj algılayacağı yerler aktif olacak. Bunu şimdi elimden de atabilirsem. Şu an taktım. Evet. Bunu yeni keşfettiğim için ben de yeni öğreniyorum. <laughs> Şimdi bu jelatini çıkartıp kulaklığı taktığım anda beyaz ışığı yanıyor. Evet, birkaç kere yanıp söndü. Ondan sonra durdu. Test etmeden önce bunu fark etmemiştim. Bluetooth bağlantısı gerçekleşmedi. Şu anda gerçekleşecek muhtemelen. Bir daha çıkartıp bakayım. Çıkardım. Evet, çıkardım. Mavi ışık yandı. Taktığım zaman tekrardan beyaz ışık yanıp sönüyor. Muhtemelen bu şarj olduğunun göstergesidir. Çıkardığım zaman mavi ışığın yanması da şarjının dolu olduğunu gösteriyor kanaatindeyim. Bittiği zaman da kırmızı yanıyordur diye tahmin ediyorum. Buradaki üç ledden de sadece ortadaki yeşil yanıyor. Tabi bilmiyorum, uzun süreli kullanmadım. Daha hiç kullanmadım açıkçası. Şu anda evet, mavi ışık tekrardan yanıp sönüp Bluetooth bağlantısına olanak veriyor diye diğer kulaklıklardan biliyordum. Şimdi bir bağlayayım ve Sokrates'in pasajına bir bakalım.
Evet, şimdi kulaklıkları taktım. Burada ana istasyonumuz powerbank'e bağlı olduğu için hala yeşil ışık yanıp sönüyor. Şunu şöyle bir koyayım. Ve kitaptan herhangi bir bölümü açayım. Çizgili bir yer okumak istiyorum. Diyor ki <laughs> bir insanı yalnızca cesur ve ölçülü değil fakat aynı zamanda adil yapan şey bilgeliktir. Sokrates'ini coşturmuş burada. Bu büyük, önemli olan bir noktadır. Adaletin Sokrates'te yararcılıktan, mutçuluktan ve hazcılıktan gelen geleneksel onay ve destek dışında bir onay ve desteği yoktur. Bilge insan adildir. Çünkü neyin kendisi için iyi olduğunu bilmelidir. Bilge insan adildir. Çünkü adaletin iyi olduğunu bilmektedir. Adalet yararlı ve hayırlıdır. Adil olmanın karşılığını ödeyip adil insanı mutlu kılar diyerek veda ediyoruz. Umarım net gelmiştir diye tahmin ediyorum ya da düşünüyorum. Öyle umuyorum. İstiyorum. <laughs> Uzun süreli kullanımda bakalım neler olacak. Ben üzeceğini tahmin etmiyorum J B L kulaklığın. Ama dokunuş hassasiyeti falan da var buradan yanlış anlamadıysam. Çünkü bir kere kulaklığın üzerine dokunduğun zaman aktif veya kapalı moda geçirebiliyorsunuz. Burada on dakikada bir saate kadar dinleme imkanı sunuyor diye bir ibare var. Şarj süresi iki saat demiş. Bakıyorum dinleme süresi de kutunun üzerinde yirmi altı saat veriyor. altı plus yirmi, tam bunu anlayamadım ben. altı saat artı yirmi saat gibisinden. Hani niye yani toplamı yirmi altı ise yirmi altı lan. Toplamı yirmi altı ise yirmi altı diyebilirdi. Evet, burada o açıklama yapmış. Hiç anlamadıysam. İki bağlantılı stereo diyor. Oynatma, durdurma ve çağrı geldiği zaman e, kabul etme seçeneklerinde sol veya sağ kulaklığın e, iki tarafına da bastığınız zaman muhtemelen gelen çağrıyı açacaktır diye burada belirtmiş. Lafı uzatmayalım. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, güzel ürün açılışlarıyla buluşmak dileğiyle esen kalın, hoşça kalın.
Evet, kulaklığı çok uzun süreli bir kullanımdan sonra yaklaşık üç dakika Adele'in bir şarkısını dinledim. Mükemmel derecede ses geliyor. Ben yani Xiaomi'nin Pro'sunu kullanmıştım. Bu kadar iyi değildi. Hatta kafa üstü kulaklığım var işte söylediğim gibi T B beş yüz elli miydi neydi işte öyle bir ıvır zıvır. Ondan daha da güzel geliyor ses. Abartmıyorum. Çağrı konusunda ha, önce şarkıyı söyleyeyim. Şarkı çaldığı zaman şuralara bir kere dokunduğunuz zaman sağ veya sol şarkıyı durduruyor. Tekrardan bastığınız zaman devam ettiriyor. Gelen arama olduğu zaman da tekrardan ortalara yani şuralara dokunduğunuz zaman gelen aramayı kabul ediyor. Fakat tekrardan bastığınız zaman aramayı sonlandırmıyor. Karşı tarafın bunu yapması lazım. Veya sizin telefondan kapatmanız gerekiyor. Aslında o da olsa güzel olabilirdi. Yani çağrıyı kabul edip reddetmesi ya da kapatması güzel olabilirdi. Sağ taraf kabul edip sol taraf reddedebilirdi ya da kabul e, arama esnasında kapatabilirdi. Her neyse o da olmayı versin ama sesi dışarı engellemesi, sesin tizliği, sesin bas oranı, netliği gerçekten mükemmel. Kesinlikle tavsiye ederim. Umarım faydalı olmuştur diyerek kapanışa geçeyim.